Seda dur. Ses yapmayın bak. Koş koş. Alttan geçin Seda Nur. Söyleyerek ama şey yapsana, çeksene ya. Ne söyleyelim? Aynı. Mesela bu deşalı, bu işte nişan tuvaleti, bu banyo Anneciğim arkas falan müzik koyacağım. Tamam, Aynen. Seduş, Onur markete gidiyorsun alacığım. Önce biber salçası var ya böyle biz benim canım karakteri ondan alık veriyorsun. Biri, ee, bir de pirinç tıktık geldi. <laughs> ya. Ay yazalım ya çocuğun ee, aklında kalmasın. Böyle taklak mı oldu pirinç? Ne? Ne? Nani maske. Abi kızdı her şeyi alçaldı yaptı. Kimyon da geldi. Gel o. Kullanacağım. <elim> Hı. Tamam. Tamam. <smart> <sağ> <laughs> <Dann>

Anne burada kamera kayıtta. <laughs> <laughs> Reçellerimi yediğim lütfen yediğim özellikle Ben yaptım onları. Çok güzel olmuşlar. Bu ne? Kayınvalide bohçası değil mi? <laughs> hı hı. Şu eltimin. Şu baştaki eltimin. Evet bu, bu eltim bohçası. Kaynımla eltimin. Öbürü kayınvalidemle kaynım. Bunlar havlularımız. Evet. Ben de getirecektim. Şey, özlem mi geldi? Hoş geldin inşallah. <laughs> ben şey yapmam. <laughs> ben Ya Ben yapmam. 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 Bu yapmam. Ben yapmam. Ben yapmam. Ben yapmam. Ben yapmam. Ben yapmam. Şey Sen niye markete? <laughs> Salçayı yazdın mı? Salçayı yazdın mı? Tabaklara çürük otu koymuş Ne <laughs> ya.

Tuğçe, seni de çekeceğim. Gel bakalım buraya. Buradayım ben bekliyorum size. Dönün dönün gelin bana. <laughs> Ve Tuğçe'nin bebeği. Bebeklik gelinliği şeyim. E, bebeklik bebeğim. <laughs> <Şöyle biraz. gülüyor> Anneciğim bir saniye. Anneciğim bir saniye çekeyim. Gel yani, oğlum buraya. Sonra. Gel Ay. bana. Tamam. Hmm. Ve Paşa. ve Tuğçe. <laughs> ve gelin. Ben gelin. <laughs> evet, en son olarak gelinimizi bıraktık. Gelinimiz evet. der zaten. Maşallah. Ay teşekkür ederim, çok utandım. <laughs> evet, şöyle bir de boy alalım seni şöyle. şöyle. Şöyle kendimi göstereyim biraz. Evet. <laughs> Süper. Hadi teşekkür bakalım. Ederim. Çok öptüm seni. Burada bitiriyoruz. Bakalım nasıl olmuş.